Hanımlar merhaba. Daha önceki paylaştığım videolardan bir tanesinde tek aşamada mükemmel ilik nasıl açılır göstermiştim size. Fakat bazı arkadaşlarımız kumaş siyah olduğundan dolayı çok net çalışmayı göremediğini söylemişler ve videonun başka bir renk iplikle ve kumaşla çekilmesini istediklerini söylemişler. Onun üzerine ben tekrar bir ilik videosu çekmeye karar verdim. Şimdi böyle bir kumaş parçası var elimde. İlik aparatım da şu şekilde elimde. Düğmem burada aynı şekilde. Ben öncelikle aparata nasıl yerleştiriyorum onu göstereyim. Şimdi aparatımız bu şekilde. Burada bir minik çıkıntımız var. Bunu yukarıya doğru ittirdiğimiz zaman burada bir oluk açılıyor. Bu oluğa bu şekilde yerleştiriyoruz düğmemizi ve aşağıya doğru itiyoruz. Bu şekilde. Daha sonra makinamızın altına baskı ayağımızın, daha önceden çıkarttığımız baskı ayağımızın yerine bunu takıyoruz tekrar. Şimdi ben ipliklerle ilgili de, iplik ayarı ile ilgili de tekrar açıklama yapayım. Şimdi makinamızın normal şekilde ipliği takıldıktan sonra şurada yukarıda daha net göstereyim, bir ilik işaretimiz var. Bu işaretin tam ortasına getiriyorum ben. Daha sıkı da yapılabilir ama çok sıkı da sıkıntı yaratır. Kumaşta büzdürme yapabilir. Tam ortası güzel geliyor. Üstünde şu şekilde bir düğmemiz daha var. Bu makinenin iğnesini sağa sola hareket ettiren düğme. Bunu da dördüncü konuma getiriyorum ben. Daha sonra en alta geliyorum tekrar. Burada dikiş ayarlarım var. Bu düz dikiş ayarım. Hemen ilik işaretimin üzerine çeviriyorum. Buradaki işaret ortaya gelecek şekilde. İplik tansiyonum da 4'te duracak şekilde yine. Çok sıkı olmasın. Zaten 4 genelde normal bir ayar oluyor. Bu şekilde ayarlamamı yaptıktan sonra kameramı bir ayarlayayım. Evet. Şurada arkada minik bir kolum var. Onu aşağıya doğru indiriyorum. Hafif geriye doğru itiyorum ve yerine oturuyor. Zaten ilik işareti var üzerinde, görüyorsunuzdur belki şu şekilde. İpliğimi arkaya doğru atıyorum. Ben şöyle açık renk bir kumaşa İlik olacakmış şekilde işaretledim. İliği önden arka tarafa doğru açıyor makinamız. Bu şekilde yerleştiriyorum. Göstermeye çalışayım. Şurada ortada ve iki tarafta minik çıkıntılar var. O çıkıntıları tam ortalayacak şekilde işareti de görüyorsunuzdur diye umuyorum bu sefer açık renk olduğu için. Şu şekilde ayarlıyorum ve oturtuyorum. Tam çizgiyi ortalayacak şekilde baskı ayağıma oturttum. İğnemi aşağıya doğru indiriyorum. İliğimi açmaya başlıyorum. Kumaşı çekmiyorum, itmiyorum, hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kendi kendine zaten o bütün ayarlamasını yapıyor. Ve bitirdim. Sonunda bir zikzak yaptıktan sonra ben birkaç kere daha diğer tarafından geçmesine müsaade ediyorum. Hemen kaldırmıyorum makinamı. Çekiyorum, bakıyorum. Evet, bu şekilde bir iliğim oldu. Benim için yeterli. Daha sonra ortasından kesik yapacağım. Bir tane daha, bir miktar daha belki şurası sıkı olabilirdi diye düşünüyorum. Her kumaşta farklılık gösteriyor çünkü ayarımız. Bir tık daha şöyle sıfıra doğru döndürüyorum. Bir de böyle denemek istiyorum. Bakalım nasıl sonuç verecek. Bir değişiklik olacak mı? Bir tane daha ilik açıyorum. Kumaşım çok ince ve tela da yok altında. Ondan da kaynaklı çok muntazam olmuyor olabilir. Şu şekilde ipliğim birazcık kısa geldi. Umuyorum kopartmadan yapar. Evet, devam ediyorum. Yok, koparttı maalesef. Tekrar takacağım ipliğimi.
Evet. Tekrar bakıyorum. Evet, ikinci iliğim daha muntazam oldu. Hangi kumaşta ilik açmanız gerekiyorsa önce böyle lüzumsuz bir parçasında bu ilik denemelerini yaparsanız ayarınız da daha güzel olur. Bakın mesela benim iki tane şu anda iliğimde şu birazcık seyrek oldu. Bu daha muntazam oldu. Bir parçada yapmak her zaman daha faydalı. Bunu nasıl daha sık hale getirdim tekrar gösteriyorum. Şu ayarı sıfıra doğru bu şekilde çevirdim ve birazcık daha sıkılaştı. Siz ilk denemenizi ortada yapın şu şekilde. Daha sonra eğer seyrek olursa bu şekilde biraz daha sıkılaştırarak ayarınızı tamamlayabilirsiniz. Daha sonra bir kesici yardımıyla tam ortasından bir kesik atıyorum. Şu şekilde ortada çıkan ipleri de, minik ipler çıkabilir çünkü. Makasımla kesiyorum. Bu arada bu kesikleri yaparken iplikleri kesmemeye dikkat edin. İliğiniz sökülecektir çünkü zamanla. Çok da uğraşmaya gerek yok zaten. Bu şekilde iliğimiz arkalı önünü göstereyim. Tamamlanmış oldu.